Videoya keserim orayı. Bunlar BARLİA. Kasa birincisi. Geç de olsa ekim dikimlerine başlandı. Barliyalar neydi? 20 santim derinlikte olacaktı. Tabii küçük barliyalar 15 santim. Daha küçük barliyalar 10 santim olabilir. Barliyanın sıra arası 20-25 santim kalabilir. Kuraklıktan dolayı geç dikimler başladı. Toprak atalım. Torf toprağı işaret geldi. Bu torf da karıştırıyor. Önceden de karıştırdık da torfu da yeterli gelmediğini düşünüyorum. Az torf toprağı atıldı. İçinde perlit de var bir miktar. Şunu getirsene. Şuraya.